Sinirleniyorum. Nisa bakacağım.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum ki şu zor günlerde sizlere bir nebze de olsa gerçek haberi aktarmak için burada karşınızda olacağım. Haftanın bir günü son haftaların Twitch yayıncılarını ilgilendiren bir haber. Onlar iyi bilir, onlar kendilerini iyi bilirler. O para manyaklarına ilgilendiren bir haber. Ve bakın bazı isimler bakın neler dedi, nasıl söylemlerde bulundu. İşte onların hiçbir yerde bulunmayan verdik haberi. Öpüyorum sizi. Oy canımsın sen. Oy seni yerim lan ben.
Evet sayın YouTube, bugün sizden inanılmaz bir rekor bekliyorum. En çok like'ını bekliyorum. En çok izlenmesini bekliyorum. Kapat çeneni siktiğimin. E nerede abonelik tuşu nerede o zaman? Ben bu kadar bu oyunun bunların bu Steam'deki yerini biliyorum da. Siz neden o abone tuşu butonuna tıklamasını unutuyorsunuz?
Ya bu niye yine ağlıyor amına koyayım? Ne oldu yine ya?
Hatırlatalım ya. Abonelik için teşekkürler.
Abi ya.
Ananı s**eyim. Ben dedim kırarım
Amına koyayım ayısı kırdı oraları her yere
diye.
Ne yaptın lan?
Ya chat'i açın.
10 numara.
Chat'i açın. Buna herkes gülsün.
Oğlum bana da lan çizin.
Şunu al sen bunu.
Lan Mert. Sen bu yayını izledin mi? Mert nereye gitti ya? Chat size söylüyorum. Ali bu koltukta gözükmüyordu ha.
Takacaksın sen şimdi.
Onun klibi var mı? Onu da atsanıza.
Bunu sen
Bak gene var ya. Adam gibi adamların izlediği tek Twitch kanalına hoş geldin. Ebrar 10 lira göndermiş. Abla chatte bir kız arkadaşım var ve ona şunu söylemek istiyorum. Benimle çıkar mısın? Merdivenden mi?
Gençler size çok iyi bir haberim var. Buraya klip almak istiyor musunuz? Yani klip alın ama fazla sağa sola atmayın, tamam mı? Rica ediyorum size. Oğlum ben burada kötü oynamadım ki. Bu klip sağda solda geziyor da. Burada amına koyayım Standoff iyi oynadı ya. Ya Standoff!
Leş. Delik Amlı abim nasılsın? Neden ya?
Olmaz bize. O zaman ben yayının samimiyetini fullüyorum. İzninizle abi. Evet, yayının samimiyeti şu anda full seviyede.
Oğlum, gözüm lan!
Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Güzel bir yayın yapacağız Allah'ın izniyle bugün. Bugün sadece bir saat uyudum. Arkadaşlar bugün sadece bir saat uyudum.
Yüksekliği ayarlanabilir şeyler var ya böyle.
Tek tek.
Of, ben de baba ay çok kötüydü ya. Abi bir gün bir arkadaşımla kavga ettim. Arayıp duruyor, arayıp duruyor. Kapatıyorum, kapatıyorum, arıyor, kapatıyorum, arıyor, kapatıyorum. Aşırı sinirliyim böyle. Patlayacağım böyle. Arıyor, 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 arıyor. En son bak yine arıyor. Açtım telefonu. Ne var lan? Bu çocuğu dedim. Ne diyorsun lan eşek sıpası dedi. Kalın bir ses. Çok da tanıdık bir ses. Sanki çocukluktan beri yanımdaymış gibi. <laughs>
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hayret Purple niye siyaset yapmıyor? Ne oldu? Gündem mi bitti? Şey mi oldu? Hayret başka anılara geçmiş şimdi de.
<laughs> Allah affetsin. İnşallah unutmuştur.
Şaka. Yok yani artık yayını ben yönetiyorum ve durdurmak istediğim için durduruyorum zaten. Yanlışlıkla durdurmuyorum. O yüzden
Bir şey sorabilir miyim? Anna Deniz'in şu arkadaki koltuk her dakika değişiyor mu? Ben mi artık renkleri gerçekten görmemeye başlıyorum? Ne oluyor? Buraya geçen siyah bir şey yok muydu? Ben mi
Arka plan değişmiyor mu sence direkt?
Arka plan yo buraya da değiştirmiş.
Green screen mi lan acaba arkası?
He amına koyayım, green screen.
yüzden siz durdurma dediğiniz zaman video geri başlamıyor.
Mantıklı geldi, ben niye öyle dedim?
Durdurma. Durdurdum lan. Açmıyorum yayını. Açmıyorum amına.
Aa?
Yani açmıyorum. İzleyin.
Evet, Letonya'da internet arkadaşlar. <laughs> Oh God. Letonya.
Abi götünü yerim. Taytın olayım giy beni, osur osur yırt beni. Eğer sesimi çıkarırsam duvardan duvara vur beni. Seviliyorsun abi. Böyle sevme beni. Beni böyle sevme. Bunlar ne biçim mesajlar ya?
Bu buranın arabası işte.
O siktir, Forza mı bir anda?
Bas Bas 1000 bit gönderdi. If only the world had more people like you kral. Ay çok teşekkür ederim ya. Ne diyor? Thanks for man. Ben değil belki. Niye men dedim ben şimdi ya? Piçolar birinize bir cevap vermeyin. Şurada çeviriye yazıyorum. Ha. Keşke dünyada senin gibi daha çok insan olsa. Kral demiş Allah. Oh so so cute. So cute baby. Ah thanks.
Biz iyi olmasını isteriz. Kıllıyı bağlayalım ya o zaman. Kıllıyı bağlayalım. Kıllıyı bağlayalım ya. Kıllı yumağı. Kıl yumağını al. O açarsa iyi olur.
Alo.
Hala çalıyor yalnız. Ha. Alo.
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 Kimle görüş? Alo.
Sesim geliyor mu?
Alo.
Kıl yumağı.
Yanlış numara amına.
Tamam bitir. Bitir. Kapattın an.
Adam ilk defa girdi yayına. Ben de Reddit'i açmışım. Seninle
Oğlum Punky'nin favorilerinde niye Oş diye klip var amına koyayım ya? Ya niye böyle bir klip var amına koyayım?
Seninle sikişmenin hayali bile beni boşaltacak kadar azdırırken kerken ki azgınlığımı hayal bile edemiyorum. Beni soluksuz saatlerce, günlerce ve aylarca füsursuzca, hunharca s**ker misin? Yalan mı? Ceren Kardo. Yeni biri gelse nasıl açıklayacağız kardeşim biz bunu?
Bak.
I question for you. I question for you. Why you are mad bro? All round, all time you are flaming team bro. Sizin ananızı s**kerim. Artık ağlamayın bu çocukları. Just play bro.
Hocam küfür etme ya.
Hey. Just play bro. Focus.
Now over here, this looks like an old manual
Chat. Oğlum bundan lan chat lan.
Kanka o çocuk
Ya amına koyayım yeter artık ya, yeter artık ya. Ya araba yetmezmiş gibi bir de direksiyon seti aldın, yeter amına koyayım ya. Ya bana alalım artık bir Mini Cooper bir şey mi olsun bir hava atayım amına koyayım ben de ya.
Long'dan çıkmayacağını biliyordum.
Bu ne oğlum ya, bu ne ya? Valorant'ta tüm yabancılar anamıza sövmeye başladı ya sizin yüzünüzden. Chat niye sövüyorsunuz oğlum siz adamlara?
Doğru diyor.
Siz adamlara niye sövüyorsunuz Valorant'ta ya? Bu yabancılara küfrü siz öğretiyorsunuz ha. Sövmeyin lan artık adamlara. Hangi oyuna girsem adam komiklik olarak anama sövüyor amına koyayım ya.
Doğru söylüyor bu arada bak, harbi doğru söylüyor.
Selamun aleyküm hi guys diyorum, ananı s**eyim diyor adam bana. Bu ne ya? Hayır güzel de sövmüyor, ananı sıkayım diyor. Yani düzgün de sövmüyor çocuğu.
Vallahi
Hocam ben bir şey soracağım. Ben şimdi bu direksiyon seti geliyor ya benim. Ben bunda araba kullanmayı öğrenebilir miyim? Bana bunu söyleyin mi?
Aynen şoförsün.
İyi, ben-
Öğrenir miyim? Neye giriyorsun amına koyayım? Neye giriyorsun? Neye?
Ben öyle öğrendim.
Öyle mi?
Ha ben aldım işte ehliyeti, öyle aldım.
Ya yalan söyleme amına koydum. Sana insan gibi soru soruyorum bilmediğim için.
Oğlum söyledim ya işte, alırsın.
Bayağı iyi driving. Bayağı iyi öğrenirsin, gerçek arabayla öğrenmekten daha iyi. Harbi mi lan?
Beni çok sinirlendirdin değerli.
He? Ne Mert? Ya bir yemeğini ya amına koydum. Tükürdüm büyük ihtimal. O yemek parçaları şu an monitörde pislik herif seni.
Kardeşim. Vallahi iyi bir drive-by'da sana atıyorum. Onun.
Eray.
Şu yayına Allah çarpsın bir tane normal birisi gelmiyor. Ne amına koyayım ne?
Ya bu da Alper
LOL artı bir lazım. LOL artı bir lazım. Gelsene.
Ben gelmiyorum kanka, yok yayındayım.
Mert sen gelsene.
Yok
Ha bırak lan botu kapıyı açıyor. Siktir git buradan.
Tamam be. Hadi bay bay.
Amına koydum manyağım. Aha.
Şimdi o kolonya ikram edeyim, kızıyor sonra ona vermeyince.
Vallahi gireceğim PUBG'ye de şimdi.
Biliyorsunuz ki Hulusi dün geldi kendisi. <laughs> Hulusi dikkat et yani.
Koltuğun adı Hulusi mi?
Ne?
Hulusi kim lan?
Hulusi kim lan?
Bunu spor salonunda ben de deneyeceğim bu arada.
Ben denerim ama tersten.
Seninkinden geçmez.
Ben tersten yapsam benimki geçer.
Götün üzerine değil mi?
Benimki geçer. He.
Kanka senden
Eray seninkinden Dumble'da geçer.
Doğru. Vallahi doğru diyor.
Kendimi bir saldırı helikopteri olarak gördüm. Cinsiyetim bir insan değil de saldırı helikopteri. Pervanemi çevirerek uçmanın, düşman askerlerinin üzerine bomba yağdırmanın hayalini kurdum. Çevremdeki insanlar geri zekalı mısın, İnsandan saldırı helikopter olmaz dese de ben de asla cinsel kimliğimden vazgeçmedim. Çünkü yarın öbür gün siz de T-90 savaş tankı olmak istediğinizde, Altay savaş tankı olmak istediğinizde, işte o zaman biz sizin yanınızda olacağız. Ne yapayım değil.
Bizim Batu abiyle mikrofonumuz aynı. Acaba bu mikrofonu böyle yakından mı kullanmak gerekiyor?
Böyle mi kullanmak gerekiyor bunu? Böyle sokayım ağzıma. Böyle mi kullan? Oğlum bu şu an daha mı iyi oluyor sesim? Şu an daha mı iyi sesim mesela? He? İyi mi? Kilodanı yırtıyorum mesela. Oluyor mu şu an? Ya durun chat valla bir kafa karıştırma. Güzel oluyormuş lan. Kendimden etkilendim amına koyayım. Karıştırmayalım bir durun. Galiba böyle. Ya UBK bir önce abone ol. Ondan sonra konuşabilirsin.
Abi banlamazsan sevinirim. Yavaş yavaş yavaş. Bu ne oğlum? Bunu hangi... Kim yaptı bunu? Bunu kim yaptı? Banlamazsan değil oğlum. Evinin adresini al.
Bakma benden ama bak. Bu masaüstü de öyle kalsın.
Ne, PUBG mi
Yavaş yavaş yavaş.
Oy.
Bende de var. Aa çıkamıyorum bunu. Bunu her yere atacağım. Bunu her yayın atacağım artık amına koyayım.
Alacağım ben şimdi senin. Ki banlamak ne kelime? Banlamak ne kelime oğlum?
Bak amına koyayım.
Var oğlum var.
Ama evine özel.
Ana.
Bu bak abisi iki oldu amına koyayım bu.
Oğlum var.
Ama evine özel.
Ananı s**eyim, ne oldu lan?
Ne oldu lan? Ne oldu ananı s**eyim?
Eray senle benden iyi oluyor oğlum bu.
Şans.
Kemal su şişesi de bakayım.
Su şişesi. Su.
Oh siktir. Ben
O siktir. Su şişesi.
Su şişesi.
Su şişesi.
Su şişesi.
Su şişesi. Anasını siktim bana benim bildiğimde unutturdun.
Su şişesi. Su şişesi.
Su şişesi.
Şişesi.
Su şişesi.
Ben söyleyebiliyorum. Bende bir sorun yok. Su şişesi.
Bana bir dakika, bana bir söylesene.
Hızlı söylenmiyor ki.
Amına kodumun hamsterı bir söyle bakayım.
Su şişesi. Su şişesi.
Şu şişesi ne lan?
Şu şişesi.
Bak ben direkt nasıl söylüyorum bak. Su şişesi. Anladın mı? Su şişesi.
Şu ne ya? Şu ne oğlum?
Lan söylemiyorum lan.
Su.
Su şişesi. Su şişesi.
Heh oldu.
Su şişesi al.
Su şişesi.
Sana sabah kadar söyleyeyim istiyorsan.
Hayır hızlı hızlı söyle kanka, hızlı hızlı.
Su şişesi, su şişesi, su şişesi. Oo,
Şey söylesene Eray. Şey vardı ya. Şu köşe kış köşesi.
Ya sen kendin biliyorsun amına koyayım lan.
köşe- Lan unutma. Boş ver ama. Ben unuttum.
Kalkar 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 kalkar.
Su şişesi.
Mert dedi.
Su şişesi.
O BK abone olmuş.
Kemal.
Eyvallah ya BK'cığım.
Şunu söyle, bu tarlaya bir kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir kekere mekere bozala
O tarlaya
Kişi attım ya lan ama. Pezevenk attım o.
Ya o adam da yazıyor Medcezir müziği değil mi bu diyor. Ya çıldıracağım şurada. Ulan bu shopping shopping Nocturne C sharp minör bu ya. Medcezir müziği değil mi diyor ya. Çıldıracağım ya. Al hepsini kapattım bir de linklerin hepsini kapattım. Ulan ne oluyor lan? Ulan ben şeyi açık bırakmışım, ne oluyor? Ulan Skype'tan biri aradı. Allah Allah.
İnanılmaz.
Maç başlayana kadar uykuş.
Ki yani Team Liquid'de herkes şov yapmıştı.
İyi uykular Ferit abi.
Uyusun uyusun oğlum, adam uyusun ya. Öyle çok da yayın yaptırmayın adama öyle. 6-7 saat yayın yaptırmayın lan adama.